Herkese merhaba. Rekabet derslerinin bir sonrakinde daha beraberiz. Öncelikle yılın belki son gününde izleyeceğiniz bu videoda rekabet hukukundaki tartışmalı kavramlardan bir tanesi olan dikey ilişki kavramına gireceğiz ki son dönemde çok yaygın, konuda bir sürü karar alınıyor rekabet kurumunun da. Yani tekrar gündeme gelen, hatta sert bir şekilde uygulanmaya başlayan bir kuraldan bahsedeceğim. Dikey ilişkiler kuralı. Ancak ona geçmeden evvel herkes için daha iyi bir yıl olmasını diliyorum. 2022 birçok açıdan hayatımızdaki ilginç yıllardan, garip yıllardan biri oldu. Adı konulamayan bir yıl oldu. Umarım ki 2023 herkes için çok daha iyi bir yıl olur. Öncelikle mutluluk getirir. Dünyanın ihtiyacı olan huzur ve sağlığı, mutluluğu 2023'ün getirmesini umut ediyorum. Sonra bütün bu programlar dahilinde bana her zaman desteğini esirgemeyen, beraber çalıştığım avukat arkadaşım Merve Demirkaya'ya ve bu fırsatı bana sağlayan Tekin Memiş Hoca'ya da çok teşekkürlerimi sunarak derse başlamak istiyorum. Genelde bunları hep atlıyoruz. Günlük hayatın içerisinde bazı şeyleri atlamamak lazım diye bu derse böyle başlamak istedim. Dediğim gibi Rekabet Derneği derslerine bir süre ara verdik. Zira Rekabet Kurumu'nun gündeminde Cumhuriyet tarihindeki çok önemli dosyalardan biri olan perakende dosyaları vardı. Hızla devam eden bir sürecin içerisindeyiz. Perakende ilgili kararlar da alındı. Onu da ilgili dikey anlaşmalara ilişkin kısımda birazcık açıklayacağım. Bir sunumum var izninizle. Onu yansıtmak isterim. Evet. Umarım görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün dikey ihlaller ve dikey anlaşmalar konusunda konuşacağım. Rekabet Kanunu'ndaki belki en ilginç kavramlardan bir tanesi. Çünkü kimilerine göre bunun ihlal olup olmadığı konusundaki ispat standardı, bunun amaçtan bir ihlal olup olmadığı, neye göre ve nasıl ispatlanacağı konusunda tartışmalar var. Kanun, 4000 sayılı Kanunun 4. maddesi dikey anlaşmaları ortaya koyuyor ve diyor ki dikey anlaşmalar aslında mal ve hizmetin farklı farklı sunulduğu pazarlarda, yani birinin üretip birinin dağıtıcı olduğu alt ve üst pazar ilişkisinin bulunduğu pazarlarda söz konusu. Kanun dikey anlaşma tanımı uyarınca çeşitli sonuçlar bağlıyor ve tanımlamalar yapıyor. Bugün birazcık onunla ilgili konuşacağız. Ve özellikle 3 tane kavramın üzerinde çok yoğun durduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi yeniden satış fiyatının tespiti. Yani bir ürünü sizden alıp tekrar satan bir bayi, bayilik ilişkisinin bulunduğu zaman nasıl davranmak gerekir? Aslında bunu ortaya koyuyoruz.
Diğeri yine tartışmalı bir hüküm. Çoğunlukla yanlış anlaşıldığı için ona da yer vermek istiyorum. Rekabet etmeme yükümlülüğü. Yani sadece benim ürünlerimi satacaksın, rakiplerimle çalışmayacaksın gibi bir yükümlülük. Bu sık kullanılan bir yükümlülük çünkü bir bayinin olduğu yerde tüketiciler, müşteriler geldiği zaman sizin ürünlerinizin bulunmasını istiyorsunuz. Başka bir ürün bulunmasını istemiyorsunuz. Ve yine uygulamada çok hata yapılan, ne yazık ki pasif satışlar veya bölgesellik konusunda sık sık hataların gözüktüğü bir alan, bölge ve müşteri sınırlamaları. Bir bölgeye bir bayi atıyorum. Bu bayinin bölgesi burası, dışarı çıkabilir mi, çıkamaz mı, belirli tip müşterilere o satış yapmasın, başka birisi ya da doğrudan ben satış yapayım gibi kavramlar. Bunlar sık gözüken bayilik ilişkilerindeki dinamikler. Her birinin nedenleri var. Her birinin bir kullanım amacı var. Bunları göreceğiz. Dikey anlaşma aslında mal ve hizmet piyasalarındaki en temel anlaşmalardan bir tanesi. Birçok ürün önümüze bu şekilde geliyor. Bir yerde üretiliyor ya da bir ürün tedarik ediyor toplu anlamda, toptan satış anlamında. Son tüketiciye kadar, mahalle aralarına kadar, sokakların içindeki en küçük satış noktasına kadar bu ürünler ulaşıyor. Yani bir zincir var, tedarik zinciri. Özellikle Covid-19 salgınından sonra tedarik zincirleri konusunda bütün dünyada hassasiyetler belirdi. Yani bunun artık kırıldığı, tedarik zincirinde bazı malların bulunamadığı günler yaşadık. Bazı ürünlere talebin çok arttığı dönemler oldu. Çok temel standart ürünlerde inanılmaz fiyat artışlarının yaşandığı dönemler oldu. Çünkü tedarik zincirleri aslında hassastı. Bu da medeniyetimizin aslında o sanıldığı kadar güçlü olmadığını ortaya koyuyor bence. Çok tartışmayla beraber. Ama ortaya koymak lazım. Dikey anlaşmalar, dikey ilişkiler önümüze ürünlerin gelmesini sağlıyor. Siz nasıl balık almak için İç Anadolu'da yaşayan birisi olarak ta gidip Karadeniz'deki bir balıkçıyla anlaşmıyorsanız, o ürünler size çeşitli satıcılar, çeşitli yeniden satıcılar vasıtasıyla ulaşıyorsa, dikey ilişkiler hayatınızdaki birçok ürünün tüketiciye ulaşmasını sağlıyor. Hatta zaman zaman perakende anlamında, zaman zaman ürün çeşitliliği anlamında çeşitliliği arttıran, kaliteyi arttıran anlaşmalar bunlar. Yani dikey anlaşmalar rekabet hukuku anlamında genelde iyi bulunan bir anlaşma tipi. Faydaları çok fazla. Diyor ki ilgili düzenleme, üretim ve dağıtım zincirinin farklı seviyelerinde faaliyet gösteren şirketler arasında yapılır. Tedarikçiler, teşebbüsler arasında yapılır. Yani biri üretir, öbürü dağıtır. Biri dağıtır, öbürü perakende olarak kapı kapı satar. Bunların hepsi dikey ilişki. Ama şöyle düşünmek lazım. Aynı zamanda mesela diyelim ki bir ürünü alıp başka bir ürün yapıyorsunuz. Demir çelik plaka, çelik plaka alıp araba üretiyorsunuz, buzdolabı üretiyorsunuz. Bu da bir dikey ilişki.
Onun için 2002'ye sayılı dikey anlaşmalar tebliğ, yani dikey anlaşma ilişkin grup muafiyeti tebliğ çok önemli bir tebliğ. Rekabet hukukunun belki en önemli tebliğlerinden bir tanesi ve burada birçok anlaşmanın nasıl uygulanabileceği, şartlarının ne olduğu, koşullarının ne olduğu konusunda hükümler var. Yani dikey anlaşma ilişkin grup muafiyeti tebliğ hayatımızdaki birçok unsuru ortaya koyan bu dikey anlaşmanın ana unsurları ortaya koyuyor. Dediğim gibi fark ettiğimiz ve fark etmediğimiz şekilde dikey anlaşmalar çok yaygın ve temel kuralımız dikey anlaşmaların küllen yasak olmadığı. Bu zamana kadar ben hep 4. madde anlaşmalarını anlattım. Yani fikir olarak, amaç olarak çok sevilmeyen anlaşmalar anlattım ama dikey anlaşmalar böyle değil. Dikey anlaşmalar fikir olarak ve amaç olarak sevilen anlaşmalar çünkü işe yarıyor. Dikey anlaşmalar bundan dolayı yatay anlaşmalar gibi her zaman rekabeti kısıtlayıcı nitelendirmiyorlar. Hatta bazen ilgili pazardaki ürün çeşitliliğini arttırdığı için, tüketicilere ekstra hizmetler sunmasını sağladığı için, hayatımıza birçok ürünü ulaşılabilir kıldığı için seviliyor. Rekabeti arttırıcı bulunuyor. Somut olayın özellikleri, pazar şartlarının incelenmesi çok önemli dikey anlaşmalardı. Mesela dikey anlaşmaya ilişkin grup muafiyeti tebliğinde %30'luk bir pazar payı sınırı koyuyor. Diyor ki ilgili üründeki pazar payınız %30'u aşarsa bu tebliğin kapsamın dışına çıkarsınız. Tebliği uygulayamayız. Niye %30'luk pazar payı sınırı konulmuş? Onu aştığınız zaman artık hakim durum olabilir, pazarı kapatabilirsiniz, çok güçlü olduğunuz ortaya çıkabilir gibi. Ama biz bunun dışında bütün herkese şu mesajı veriyoruz. Bu tebliğ kapsamındaysanız korkmayın. Bazı rekabet kısıtlamalarını yapabilirsiniz, güvenle yapabilirsiniz. Bu tebliğin sınırlarında kalmak kaydıyla, bunun şartlarını karşılamak kaydıyla bundan dolayı rekabet kurumuyla başınız, probleminiz olmaz, başınız derde girmez. Şirketler bazen de dikey entegrasyon içine giriyorlar. Yani hem üretiyorlar, hem dağıtıyorlar, hem satıyorlar. Neden? Böylelikle hem ürünü istediği gibi fiyatlayabiliyor, ürünü istediği gibi dağıtabiliyor. Ürünün satış şartlarını, nerelerde satıldığı, müşteriye nasıl ulaştığı konusunda birçok şartı ortaya koyabiliyor. Hem de karını arttırıyor. Yani sadece üreten olarak kalmıyor. Bunun dağıtımını da yapıyor ki karı daha yüksek miktara çıksın. Bunun da bazı tüketici refahını arttırıcı etkileri var. Neden? Çünkü eğer dikey entegrasyon olursa teknolojiyi geliştirebiliyor. Üretim için kazandığı parayı dağıtımda normalde düşük karlılıkla çalışan segmentlerde kullanabiliyor. Böyle bir mantığı var. Onun için dikey ilişkilerde, dikey anlaşmalarda zaman zaman bu dikey entegrasyon problemleriyle de durumlarıyla da karşılaşabiliyoruz.
En önemli tebliğimiz, belki rekabet kurumunun en önemli tebliği, dikey anlaşmalara ilişkin grup muafiyeti tebliği 2002-2 sayılı. Bu tebliğe ilişkin bir de kılavuz var. Nasıl uygulanacağını anlatıyor. Eğer bu kapsamda kalırsanız herhangi bir ihlal içerisinde kalmıyorsunuz. Güvenle dağıtım, bayilik faaliyetlerinizi yürütebiliyorsunuz. 3 tane unsur var dikey anlaşmanın ne olduğu konusunda. Birincisi, birden fazla teşebbüs olacak. Yani sizin yavru şirketlerinizle yaptığınız şey, sonuç olarak aynı teşebbüs bünyesinde yapılan anlaşmalar, bir teşebbüsün içinde yapılan dikey ilişki kapsamındaki sözleşmeler dikey ilişki değil. Biraz açayım. Aynı tüzel veya gerçek kişiye ait bütün şirketler, bütün iktisadi bütünlükler tek teşebbüs olarak kabul ediliyor. Onun için grup şirketlerinizle yaptığınız anlaşmalar, üretim yapan bir şirket, bir grup şirketi ama aynı kişiye ait. Dağıtımı yapan bir grup şirketi ama aynı kişiye ait. Bunlar dikey anlaşma değil. Bunu dikey anlaşma olarak da nitelendirmiyoruz. Önemli olan birden fazla teşebbüs olacak. Çok büyük bir şirketin, mesela isim vererek gidelim, Apple'ın Türkiye'deki dağıtımı başka bir teşebbüs yapıyorsa, başka bir gerçek ve tüzel kişiye ait şirket yapıyorsa bu bir dikey anlaşma. Son kullanıcılarla yapılan anlaşmalar bu da değil. Yani ben bakkala gidip bir sakız aldığım zaman bu bir dikey anlaşma değil. İkinci kısım, üretim ve dağıtımın farklı seviyelerinde olacak. Aynı seviyede ikimiz de bir şey üretiyoruz. Yaptığımız anlaşma dikey anlaşma değil. Aynı seviyede ikimiz de bir şey satıyoruz, bir ürün satıyoruz. Yaptığımız anlaşma dikey anlaşma değil. Farklı konumlarda olacak. Mesela bir toptancının perakendecilerle yaptığı anlaşma bir dikey anlaşma olarak kabul edilebiliyor. Ve anlaşmanın amacı önemli olacak. Bir malın alımı, satımı veya yeniden satımı. Yani kiralama yaparsanız, leasing yaparsanız bunlar dikey anlaşma olarak kabul edilmiyor. Amacımız bir ekonomik faaliyete ilişkin olarak bir dağıtım ve satış faaliyetini ortaya koyabilmek. 4054 sayılı kanun dikey anlaşmalara oldukça yumuşak, iyi niyetli olarak yaklaşıyor. Ama bazı konularda ihlal tespiti yapıyor. Ve dersin başında söylediğim gibi özellikle 2021 yılından itibaren yeniden satış fiyatının tespiti, bayi fiyatlarına müdahale edilmesi, bayinin internet satışlarının kısıtlanması sadece Türkiye'de değil, dünyada yükselen bir trend haline geldi. Avrupa Birliği'nde dikey anlaşmalar tebliği değiştirildi ve internet satışları konusunda ikili dağıtım sistemleri gibi hem internet hem normal bayilik kanalında yapılan satışlar konusunda farklı düzenlemeler geldi. Türkiye'de ise biz son 2 yıldır ağır para cezaları görüyoruz. En son biten perakende soruşturmasında da yeniden satış fiyatının tespiti konusundaki ihlal iddiaları bir ceza ile sonuçlandı. Yani aslında Türkiye'deki son dönemde esen rüzgarlar dikey anlaşmalar tebliğine müdahale dikey anlaşmalar tebliğindeki bayinin yani satıcının fiyatlarına müdahale konusunda sert esmeye başlıyor. Bayilerin müdahale fiyatlarına müdahale edilmemesini içeriyor.
4054 sayılı kanun uyarınca dikey anlaşmalara dikkat edeceğiniz 3 temel nokta var. Biri, baştan beri söylediğim yeniden satış fiyatının tespiti. Siz bir ürünü sattınız bir bayilik kanalında dağıtım için. Yani ben ürünü 100 liraya üretiyorum, bayiye de 110 liraya fatura alıyorum, satıyorum. Oradan sonra bayinin satış fiyatlarına müdahil olamazsınız. Aldığı fiyatın altına bile satabilir. Tabii ki tavsiye fiyat uygulamaları var. Tavsiye ediyoruz ki bu ürünü şu kadara satın. Satmazsa ne olacak? Yapacağınız bir şey yok. Maksimum fiyat var, tavsiye fiyat var. Buralarda ama yaptırıma dönüştüremiyorsunuz. Yani aslında ürünü sizden alan bayi istediği fiyata satabiliyor. Kabul etmesi zaman zaman zor oluyor. Birçok şirket bunu kabul etmek istemiyor. Liste fiyatının altına satışları engellemeye çalışıyor. İskonto miktarını belirlemeye çalışıyor. En fazla %20 iskontoyla sat. İndirim bu kadar yap, daha fazla yapma. Bunların hepsi problem olarak görülüyor ve rekabet kurumu tarafından ağır şekilde cezalandırılıyor. İkinci konu rekabet etmeme yükümlülüğü. Sadece benim ürünlerimi satacaksın. Bu çoğunlukla bayiye getirilen bir hüküm. Ama bazen büyük satıcılar var. Onlar kendine tedarik yapan şirketlere de ters rekabet yasağı diyoruz buna. Bunu getirebiliyor. Bir tek bana satacaksın ürünü, rakibime satmayacaksın. Pazar payı çerçevesinde bu da yapılabilir. Yeniden satış fiyatı tespiti mümkün değil. Tavsiye ya da maksimum fiyat mümkün demiştik. Minimum fiyat da bu anlamda mümkün değil. Yani bu fiyatın altına inmeyeceksin. Bundan daha fazla iskonto uygulamayacaksın, mümkün değil. Ama rekabet etmeme yükümlülüğü ikinci kavram bu kadar sert değil. Yani siz bunu 5 yıl için getirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki 5 yıl boyunca sözleşme süresi 5 yıl olacak bu anlamda. Benim dışımda rakiplerin ürünlerini satmayacaksın. Hangi şart altında? Genel kural olan %30'luk pazar payını aşmıyorsanız dikey anlaşmaya ilişkin grup muafiyeti tebliği size bu hakkı tanıyor. Rekabet etme yükümlülüğünü getirebilirsiniz. Otomatik yenileme de olmayacak diyor. Yani sözleşme kendi kendini yenilemeyecek. Bu sözleşme işte bir yıl için geçerlidir. İtiraz edilmezse uzar. Uzar da rekabet kanunu uyarınca 5 yıldan daha sonraki dönem için kabul edilmez bu hüküm. Son olan hüküm çok tartışma olan bölge ve müşteri kısıtlamaları. Nasıl yapabilirim? Bir bölgeye bir bayi atayabilirsiniz. İstanbul bölgesi için bir bayi. Hiçbir sorunumuz yok. Ama eğer İstanbul'a iki bayi atayacaksanız bölgelerini ayrıştırmanız, coğrafi olarak belirlemeniz lazım. Yani Anadolu yakası için mesela bir bayi, Avrupa yakası için bir bayi. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bazı şartlar var. Bölge kısıtlamaları genelde bayilerin bölge dışına çıkmaması için yapılıyor. Yani sen İstanbul bayisin, İstanbul'la ilgilen, Ankara'ya gidip satış yapma, Bursa'ya gidip satış yapma. Çünkü ben oraya başka bayi atayacağım. Yani bir dinamizmi var bu işin, bir de dengesi var. Bu da denge unsuru. Böyle bir durumda Rekabet Kanunu uyarınca bayileri kısıtlayabilirsiniz. Doğru dürüst bir bölge tahsisi yapmışsanız. Açayım konuyu biraz. Yani İstanbul'a eğer bölgelerini ayrıştırmadan iki tane bayi atarsanız ne olacak canım? Tüm İstanbul ikinizin, ikiniz de istediği yerine satabilirsiniz derseniz aslında bölge tahsisi yapmış olmuyorsunuz. Böyle bir durumda da Rekabet Kanunu uyarınca İstanbul bayileri sakın Ankara'ya gitmeyin, İstanbul dışına çıkmayın diyemiyorsunuz. Ama İstanbul'u coğrafi olarak iki bölge ayırırsanız Avrupa senin, Asya yakası senin diye onların bölgelerinde kısıtlayabiliyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Niçin kısıtlayabiliyorsunuz? Aktif satışlar için. Yani bayinin kendi gidip müşteri aradığı, fiyat teklifi verdiği, aktif olarak depo kurduğu, tek tek müşteriye dolaştığı satışa biz aktif satış diyoruz. Bunun için kısıtlayabiliyorsunuz. Peki pasif satışlar ne olacak? Yani müşteri, ben Avrupa yakasında oturan bir müşteriyim. Bölgemdeki bayiden mutlu değilim, mesut değilim. Seni arıyorum. Ben Ankara'da oturan bir müşteriyim. İstanbul bayisini arıyorum. Diyorum ki bana ürün satar mısın? Eğer reddederse bu pasif satışların engellenmesi anlamına, bunu engellerseniz yani dağıtıcı olarak, üretici olarak böyle bir durumda bayiler arası pasif satışları engellemiş olursunuz ki rekabet kanunu bunu kabul etmiyor. Tabii en önemli problemimiz tam burada başlıyor. İnternet siteleri pasif satış. İstanbul bayiniz eğer internetten satış yapıyorsa Türkiye'nin her yerinden talepleri karşılayabilir. Bunu engelleme ihtimaliniz yok. Peki nerede kaldı İstanbul bayisi olması? Erzincan'a, Artvin'e, Trabzon'a, Diyarbakır'a, Edirne'ye mal satıyor bu adam diyebilirsiniz ama pasif satış olarak kabul edildiği için internet onu engelleyemezsiniz. İşte son dönemde gördüğümüz kararlar, Philips kararı, Sony kararı bunlardan bir tanesi mesela. Burada gördüğümüz kavramda şirketler bunu engellemeye çalışıyor. Hem internetten ürünlerin daha ucuz satılmasını engellemeye çalışan teşebbüsler görüyoruz. Yeniden satış fiyatının tespiti, yani bayinin fiyatlarına müdahale ediyor, internet fiyatlarına. Hem de internetten satma. Çünkü o zaman bayilik dengen bozuluyor. Sen internetten çok satıyorsun. Başka bayilerin bölgelerindeki müşteriler de oradan alıyor. Sorun oluyor diye onu engellemeye çalışıyor. Bütün bunlar ne yazık ki ihlal olarak gözüküyor. Kurallarımızı tekrar edelim. Birincisi, yeniden satış fiyatı konusunda çok net rekabet kurumu. Sabit bir fiyat, liste fiyatıyla satacaksın, bu fiyata satacaksın. Asgari bir fiyat, bu fiyatın altında satmayacaksın gibi ibarenin hepsi açık açık rekabet ihlali. Hiçbir mazeret yok, hiçbir muafiyet kurtarmıyor. Azami satış fiyatı, tavsiye fiyat, parite fiyat, bunlar tavsiye olarak belirlenebilir. Tavsiye fiyat olması, bunun bir tavsiye niteliğinde olduğunun açıkça ortaya konması gerekir. Yani zorlama olmayacak.
En temel problemimiz iki bayinin birbirini şikayet etmesi oluyor böyle. Biri çok ucuza satıyor. Liste fiyatının altında ya da liste fiyatından çok daha az bir karla satıyor. Öbürünün fiyatları daha yukarıda kalıyor ve müşterileri şikayet ediyor. Sen bu fiyata satıyorsun ama aynı ürünü şu bayi daha ucuza satıyor diye. Böyle bir durumda bayinin sağlayıcıya, ürünleri satana gidip ya sen bakar mısın? O niye bu fiyata satıyor? Buna müdahale etmeyecek misin? Fiyatlarını liste fiyatlarına çeksin diye şikayet etmesi durumunda kalıyor. Bu çok sık yaşanan bir şey. Böyle bir durumda eğer sağlayıcı olarak bayileri liste fiyatlarına dönmeye davet ederseniz, bunun için ikna etmeye kalkarsanız, bunun için bir şekilde baskı yaparsanız bu da bir rekabet ihlali. Yeniden satış fiyatının tespiti dolaylı yollarla da olabiliyor. Biz bunu da görüyoruz çok sık olarak. Kar marjı belirleniyor. %20 karla sat. Peki 25 karla satamaz mıyım? Satabilirsin. 15 karla, 10'la, 5'le hatta gerekirse zararına satamaz mıyım? Tabii ki satabilirsin. Onun için bunu engelleyemezsiniz. Yani kar marjı, iskonto oranı belirlemek rekabet hukuku anlamında ihlaldir. Eğer tavsiye fiyatları uyarsan sana ekstra indirimler vereceğim. Bu da zorlama kabul ediliyor. Bu da uygun değil. Ya da tavsiye fiyatları uymazsan senin teslimatlarını geciktireceğim. Bazı ürünleri satmayacağım. Bunların hepsi rekabet hukuku anlamında ihlal olarak kabul ediliyor. Yaptırım konusu, cezalandırma konusu çok çok daha önemli. Bunlara ilişkin olarak özellikle fiyat kontrolü konusu biraz tartışmalıdır. Bayilerin bazen fiyatlarının, faturalarının fiyatlarının kontrol edildiği, izlendiği görülür. Eğer olumlu bir şey yapmaya çalışıyorsanız, mesela prim vereceksiniz bayiye, belirli müşterilere yaptığı primlerin daha şey olduğunu düşünüyorsunuz. Yüksek iskonto alacağını, diyelim ki girmek istediğiniz, satış yapmak istediğiniz bir müşteri çevresi var. Sadece ona prim vermek istiyorsunuz. İşte böyle bir durumda fatura kontrolü hiçbir sorun yok. Ama dikkat edin, fiyatların tespiti anlamına gelmesin. İkinci konumuz rekabet etmeme yükümlülüğü. Bu aslında çok kolay. Benim ürünlerimi satacaksın, rakiplerimin ürününü satmayacaksın. Bir sorun yok. Tebliğ diyor ki 5 yılı aşmayacak. Belirli süreli olacak, bugün başladı, 5 yıl sonra bitecek. Böyle bir hüküm uygun. Eğer belirsiz süreli yaparsan, yani bu anlaşma otomatik olarak yenilenecektir. Bir yıllıktır ama bir yıl, bir yıl, bir yıl yenilenebilir derseniz bunu 5. yılın sonunda artık kabul etmiyorum. Bu rekabetin hükümü geçersizdir diyor. Çok basit, çok kolay bir yükümlülük aslında ama intifa sözleşmeleri konusunda rekabet kurulu bu konuda önemli bir içtihat yarattığını birçok sözleşmeye müdahale ettiğinde gördük. En ilginç olan nokta bölge ve müşteri kısıtlamaları. Söylemiştim, son dönemde yer yerinden oynuyor. Avrupa Birliği'nde bunun için bambaşka bir düzenleme yapıldı. Önümüzdeki sene yürürlüğe girecek.
Kural olarak şudur. Eğer bir bölge kısıtlaması yapmazsanız bir bayi istediği bölgeye satış yapar, istediği müşteriye satış yapar. Bölge ya da müşteri kısıtlaması olmayan bayi sizden aldığı ürünleri Türkiye'nin her yerine, her müşteriye satabilir. Bunun için zaman zaman şirketler bölge olarak sınırlamak isterler. Bunun iyi amaçları da vardır. Der ki bu bölgeye konsantre ol. Bu bölgede ürünlerin tanıtımını gerçekleştir. Son tüketiciye kadar ulaştır. Hizmet kalitesini arttır. Elemanlar tut, nakliye araçları al. Bu bölgeye konsantre ol. Gidip başka yerlerde uğraşma. Ben oraya başka adamlar atayacağım. Ya da müşteri grupları vardır. İşte büyük alıcılara ben satayım, ihalelere ben satayım ya da onun için işte ihale için ayrı bir bayilik kanalı oluşturayım gibi. Buralarda aktif satışlar kısıtlanabiliyor. Yani diyebiliyorsunuz ki İstanbul senin, İstanbul'u sana verdim, başka bayi buraya aktif olarak girmeyecek. Ama sen de başka bölgeye gidip aktif olarak satış yapmayacaksın. Hiçbir sorunumuz yok. Dediğim gibi kavga pasif satışlarda oluyor. Pasif satışlar çünkü müşterinin talebiyle internet üzerinden gelen aktif bir pazarlama faaliyeti yapılmadan, gidip başka bir bölgede tek tek müşteri dolaşılmadan yapılan satışlar. Bir müşteri sizi buluyor ve talep ediyor ürünü. İşte bunu satmanızı engellendiği zaman, yani bayilerin başka bir bölgeye satış yapması engellenirse sıkıntı yaşanabiliyor. En temel sıkıntı da bunun bir rekabet ihlali olduğu için pasif satışların kısıtlanması, yani ciddi para cezaları doğurabiliyor. Yani eğer bir bayi kendi bölgesi dışında birinden talep gelirse, fiyatta anlaşırsa, vade işte satış şartları konusunda anlaşırsa satış yapabilmeli. Bunlar engellenmemeli. Satış yapmak zorunda mı? Hayır. Fiyatta anlaşamazsa zorunda değil. Oraya gönderecek, malı gönderecek bir teçhizatı, aleti, edevatı, nakliye şeyi yoksa yok. Kendi tercih etmeyebilir, bir sorun yok. Ama bir baskı sonucu bu olmamalı. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz dikey anlaşmalar tebliği. Açıkçası benim açımdan da önemli bir konuydu. Bu dikey ilişki birçok açıdan rekabet kurumunun gündeminde. En temel gündemde şu, hepimizin içinde bulunduğu, fiyatların çok arttığı, enflasyonun çok hızlı yükseldiği bir dönemdeyiz. Sadece Türkiye değil, bütün dünyada. Böyle bir yerde bir ürünün fiyatını tespit ederken aldığı fiyatın ne kadar üstünde satacak, ne kadar altında satacak, indirim yapacak mı, yapmayacak mı gibi konularda kişilerin, yani bayilerin serbest bırakılmasını rekabet kurumu istiyor. Ürünleri üretenlerin, tedarikçilerin ya bizim ürünleri çok ucuza satma, rica ediyoruz satma gibi ricaları bile rekabet kurumu anlamında ihlal olarak gözükebiliyor. Ama çok büyük dediğim gibi kavganın yaşandığı yer internet satışları, çünkü internet ürünler genellikle daha ucuza satılıyor. Rekabet kurumu da bunun böyle kalmasını, tüketicinin birden fazla kanalı internettir, klasik bayiliktir incelemesini istiyor.
Bugünkü anlatacağım konu bu. Rekabet derslerine hızlanarak devam edeceğiz. Dediğim gibi önemli bir dönemden, yoğun bir dönemden geçtik. Hem kendim hem de bu konudaki uygulayıcılar açısından. Rekabet derslerimizi hızlıca tamamlamayı planlıyorum. Bu zamana kadar 4. maddeyi bitirdik. Dikey anlaşma ile birlikte artık 5. madde ve muafiyet sistemine girmeye başladık. Önümüzde 6. maddedeki hakim durum kriterleri, 7. maddedeki birleşme devralmalar gibi önemli konular var. Herkes için iyi bir yıl olmasını diliyorum. 2023'ün tekrardan mutluluk getirmesini ve dünyanın ihtiyaç duyduğu huzuru getirmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.